Yardan ayırdı. Akşam olup yavruları severken o.
Yalnızlık mı sessizlik, sessizlik mi yalnızlık? <clears throat> Herhalde modern dünyanın ya da Avrupa'nın insanları herhalde istediği şekle getirmenin başka bir yolu kıvamı gibi. Ah, bu da yalnızlığın filozofu Schopenhauer. Biraz da bunu okuyalım bakalım. Burası ilginç. Bir şey ne kadar soylu ve mükemmel ise onun olgunluğa erişmesi de o kadar geç ve yavaştır. Erkek aklı melekesinin ve ruhi kabiliyetlerinin olgunluğuna 28'inden önce nadiren ulaşır. Kadınlar ise henüz 18 yaşlarında. Schopenhauer yalnızlığın filozofuydu. Yani yalnızlığın filozofu derken insanlardan nefret ederdi. Dolayısıyla böyle bir yalnızlık ama yalnızlık garip. Aslında yalnızlığın tam karşılığı, yani zıttı yok. Yalnızlığın karşılığı. Bir kere yalnızlık, fiziksel yalnızlık var ama bizim bahsettiğimiz genel olarak diğer yalnızlık daha çok retorik bir yalnızlık, soyut bir yalnızlık. Yani ruhsal bir yalnızlık. <clears throat> Mesela insan yalnızdır. Yalnızlığın karşılığı böyle baktığın zaman karşısında çokluluk, kalabalıklılık mı? Yani yalnızlığın karşılığı tam olarak nedir bilmiyorum. Şöyle mesela siyah beyaz değil mi? Zıt bunlar. Siyahın karşılığı zıtı beyaz. Benzer işte kadının zıtı erkek gibi ya da oksimoron denilen bir şey vardır. O da çelişkili çelişkiyi anlatır. Yani çelişkili zıtı ya da çelişkili birlikteliği aslında daha doğrusu anlatır. Mesela aptal güzel gibi. Hem aptal hem güzel. Aptal sevimli. Buna benzer şeyler. Acı ama güzel mesela. Bu da oksimoron oluyor. Fakat yalnızlığın karşılığında bu böyle değil. Bizim yalnızlığımız Garip bir şey. Biz Doğu toplumları, toplulukları yalnızlığı çok sevmez. Şimdi Avrupa'da bu böyle değil tabii. Diyelim çocuk büyüdü. Bir reşit olma durumuna geldikten sonra istediği şekilde ayrılabiliyor. Doğal olarak ki o bağımlılık, bağlılık, birlikte yaşama, birlikte bir sürü şey yapma eylemi de sona ermiş oluyor. Oysa biz aslında değil mi, insan hep yalnızdır. Böyle mantıklı düşündüğünde. İnsan yalnız aşık olur. Yani insan yalnız acıkır. Tabii aynı saatlere denk geliyor bunlar ama bir başkasının açlık oranını mesela insan ölçüde bilemez. Bir başkasının bir başkasını sevme oranını bilemez. Yani yalnızlık bizdeki hali harap olma durumu. Ama Avrupa'da biraz entelektüel bir pozisyon gibi görünür. Şimdi kişi yalnızsa en büyük sebeplerinden bir tanesi yazardır, çizerdir, sanatçıdır, filozoftur. Bir tanrılaşma durumu söz konusudur. Burada ve yalnızlık başlıyor çünkü ciddi bir birikime kavuşmuşsa bulunduğu ortamda birçok insan aynı durumda değildir. Dolayısıyla konuştukları onlara çok farklı geleceklerdir. Ve bir süre sonra onlar da yandan uzaklaşır. Çünkü sürekli gidip oturduğunuz diyelim bir kesimde 3-5 insan kahvede, kafede, şurada burada sürekli Tolstoy, işte Jean-Jacques Rousseau, işte ne bileyim Sokrates anlatıyorsunuz, Dostoyevski anlatıyorsunuz. Kişi diyelim çalışan ya da orta düzeyde bir insan ve doğal olarak bu çok ona şey gelmez bir yere kadar. Sürekli susmak zorunda kalacaktır. Sohbete katılamaz, tartışmaya katılamaz, gırgıra şamataya katılamaz. Şimdi bir bilgiyelik üstünlüğünden kaynaklı kendisini biraz eksik hissedecektir. Bundan dolayı espriler yapamayacaktır, küfürler edemeyecektir. Bu da işte daha sonra doğal olarak siz bakacaksınız. Bir şey anlatamıyorsunuz. Anlattığınızda karşıdaki kişi samimiyetle dinleyemiyor. Dolayısıyla ya da güven duygusu sorunu var. Ya da bilgiyi paylaşmada ciddi çelişki yaşanıyor. Mesela bilgiyi paylaşırken karşıdaki kişi bak bunu okudun mu? Okumadıysan o falan filan yaptığınızda karşıdaki kişinin uzaklaşması kaçınılamaz. Yani bilgiyi paylaşırken çok adil ve vefalı bir şekilde paylaşmak gerekir. Ukalaca bilgi paylaşıldığında gittikçe yalnızlık her açıdan çoğalır, büyür, büyür, büyüyen bir şeydir. Ve bilgiyi bir de paylaşmak gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Mesela Heraklitos Pisagor için şöyle bir şey söylemişti fragmanlarında. Pisagor çok bilgiydi ama bilgisini paylaşmakta çok ketumdu, cimriydi ve bilgisiyle beraber öldüğü gibi bir şey yazmıştı. Fragmanları çok önemli Heraklitos'un.
Yalnızlık tuhaftır. Dediğim gibi Avrupa'da bu böyle bir modernitenin kişiyi getirdiği kıvam galiba biraz da bu. Bu aslında sıkıntılı boyutlar çok fazlasıyla var. Fiziksel olarak bir süre sonra o yalnızlık sizi çökertecektir. Yani mutlaka hani Can Yücel'in çok güzel bir sözü var. Yalnızlık bir şey değil de çaya kaç çeker diye bir ses duymak istiyor insan. Bir ses duymak gerçekten bir uğultu, bir vızıltı duymak, çünkü insan olduğumuzun kanıtı bu, konuşuyoruz. Nihayetinde konuşma diye bir şey bulmuşuz. Yani dolayısıyla bu modern yalnızlıkta felaket bir şey. Şimdi bizim topluluklarda, doğularda mesela şöyle bir farklılık var. Biz her şeyi biraz birlikte onun eylemini yaparız. Yani sanki hiç yalnız kalmışsak mağduruz, yoksuluz, perişanız, hiçbir şeyimiz yok. Avrupa'da tam tersi oluyor. Avrupalılar şunu biraz daha kanıksamış. Duygusal olarak bizim gibi düşünmüyorlar. Yani bir insan doğar, büyür ve diyalektik olarak doğar, büyür ve ölür. Ama 3 sene, ama 5 sene, ama 2 saniye, ama bilmem ne kadar. Bunun uzunluğu, kısalığı başka bir olay. Fakat bizde böyle değil. Biz genel olarak ölümü çok kabul edebilecek topluluklar değiliz. Çok ölümle haşır neşir topluluklar olmamıza rağmen savaşların, çeşitli sorunların geçmiş zamanlarda aşiret, kabile, sülale, kan davaları vesaire bir sürü böyle kanlı olaylar ve ölümlerden geçmiş olmamıza rağmen çok fazla ölümler bizim için acıtıcıdır. Mesela çok yakın bir zamana kadar, belki hala devam eder, İşte bir genç öldürülmüşse, ölmüşse onun üzerine özel ağıt yakıcılar getirilirdi. Kadın olsun erkek olsun sesi güzel olana bu görev verilirdi ve o da o an koşullarına göre, duygu durumuna göre, kişinin yaşına, işte yaşamış olduğu, karşılaşmış olduğu kaza mı, ya da bir hastalık mı, ya da gerçekten de bir yiğitlik, ya da bir cömertlik ya da bir kahramanlık sonrası böyle bir vurulma durumu. Ona göre kişi kendi literatürüne uygun besteler yapardı, ağıtlar yakardı yani daha doğrusu. Fakat Avrupa'da böyle değil. Şimdi yalnızlık acayip bir şey. Yalnızlık bu haliyle, ruhsal haliyle çok paylaşılır bir şey değildir. Yani onun tam karşılığı ne olabilir ki? Şimdi kişi kitaplara gömülmüş. Aslında böyle bir kalabalık tarafı var. Bugün koşulunda aslında yalnızlık sadece filozofların, okurların, yazarların değil. Birçok insanda var. Fakat sanal ortam dediğimiz sosyal medyada ortalama her insanın 5-10 sosyal hesabı olduğu için kişi yalnızlığı çok soyut bir biçimde kalabalıklaştırmış.
Yani dokunarak dijital bir şeyle, emojilerle, müzikle, başka bir şeyle destekleyerek, videolarla, çeşitli şeylerle dokunmadan, o duygusal tematik şey olmadan, o homo hapticus'taki o dokunma şekli olmadan başka bir haliyle seviyor, paylaşıyor ya da paylaşıyor, evet doğru bu. Ama yalnızlık üzerinde gerçekten bir şey söylemek çok zor. Anlatılması da çok zor. Çünkü onun karşılığı da ne? Mesela Cemal Süreyya'nın da çok güzel bir sözü var. Ben neredeysem orası yalnızlığın başkentidir diye bir şeydi. Yalnızlık dolayısıyla birçok insanın karşılaşabileceği çok önemli şeylerden bir tanesidir. Yani bazen anlaşılamamak felaket bir yalnızlıktır. Anlattıklarının karşı taraftan dinlenilmemesi bir yalnızlıktır. Karşı tarafın samimiyetsizliği bir yalnızlık. Bu herkes açısından geçerlidir. Yani dolayısıyla yalnızlık anlatılmaz ve herhalde paylaşılmaz.